Tekne turumuz başladı. Kuşadası açıklarında. Sol tarafta Türk kıyıları, Türkiye'mizin kıyıları. Uzakta görünen de Samos, Sisam Adası. Açık denizlere doğru ilerliyoruz. Sol taraf Dilek Yarımadası. Şu ileride görünen Samos Adası 20 kilometre ama ileride Dilek Yarımadası'nda bir burun var. Oradan 2 kilometreye kadar düşüyor. Yani Türkiye kıyılarına 2 kilometre ama Atina'ya 500 kilometre uzaklıkta. Bu adalar Yunanistan'ın maalesef. Denizin teknenin en ucundayım. Evet, Türkiye kıyıları, Dilek Yarımadası. Başka tekneler de görünüyor. İleride Samos Adası'yla Türkiye kıyıları arasında ilerliyoruz.